Kurban Bayramı sofrası nasıl olur bir Sivaslı'nın?
Valla önceki bayramlara bakarsanız önceden bütün aile, önce aile birliğinin olması gerekiyor tabii. Akrabaların, eşin, dostun aynı sofrada bayramı geçmişleri anımsatarak kutlaması gerekiyor. Tabii olmazsa olmazı bayanların en çok işte sarmasıydı, tatlısıydı, hoşaf derler işte hani bizim Sivas'ta, onların olması gerekiyor. Ama en güzel de tatlı bir tebessüm her şeye değiyor zaten. Başka bir şeyimiz yoktur.
Siz de aldınız mı?
Ne?
Yaprak.
Yine alacağım şimdi.
Alacak mısınız?
He, şimdi alacağım.
Alacağız yaprak. Birer kilo alacağız hep beraber.
Etin yanında et sarıyorsun.
Kıymasını koyuyorsun, bulgurunu koyuyorsun, maydanoz, dereotu, bol soğan, salçasını koy. İşte bu yani. Ne biraz da su kat.
O zaman etin yanında nasıl bir sofra hazırlamayı düşünüyorsun?
Yoğur, sat.
Bayram sofrası nasıl olur?
Vallahi
Yaprak sarması, sarı burmamız, ondan sonra kurbanlık kavurmamız, böreğimiz, çöreğimiz, ne bulsak koyacağız işte.
kalbura bastı deniliyor. Kurma.
Nasıl fiyatlar sizce pazar?
Üzümlü bayram çorbamız var.
Vallahi daha pazara yeni geldik, bilmiyorum.
7 çeşit üzümden çorba pişiririz.
Yapıyor musunuz siz?
Tabii ben yaparım yani her sene.
Sivas'ın adetidir yani biliyorsunuz.
Evet.
Yaprak sarmasız olmaz.
Aldınız mı?
Aldım.
Nasıl?
Aldım da buraya da geldim bir bakayım dedim. Güzel yani, fiyatlar genellikle aynı.
Kaç kilo aldınız?
1 kilo aldım ben.
Siz
Alacağım ben de 2 kilo alacağım.
seçiyorsunuz.
Arıyorum, seçeceğim kızım.
Nasıl?
Size iyi çalışmalar.
Şey sorayım o zaman. Bayram sofrası nasıl olmalı? Nasıl sofra hazırlamayı düşünüyorsunuz?
Vallahi bayram sofrası yaprak sarması olur. Sütlacımız olur. Ondan sonra tatlımız oluyor. Başka yanına yemekler yaparız. Börek yapan börek yapıyor. Ben yaparım yani. Ondan sonra
Zaten et var sofrada.
et de var. Onu unuttum herhalde. Et de var. Başka da böyle.
Bayram sofrası çoluğumuzla çocuğumuzla her şeyle yani güzel bir
Ne pişireceksiniz bayramda? Et var. Et ana öğün.
her şeyden köy yerindeyiz yani, her şeyi yapıyoruz yani.
Her şey yapıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Bildiğiniz üzere. Bayramda nasıl bir sofra hazırlamayı düşünüyorsunuz?
1,5 kilo yok. Güzel.
Ne pişireceksiniz?
Et, sarma, tatlı, sütlü.
Bak şunu soralım. Sivas'ta yaprak bu bayramda yaprak sarması verilmez. Et verilir. Kurban bayramı olduğu için. Diğer Ramazan bayramı olsa sarması tatlısı verilir.
Verilir mi?
Değil mi?
Nasıl bir tatlı planlıyorsunuz? Ne almayı planlıyorsunuz? Kurban Bayramı.
Biz evdeki misafir edeyim, baklava ısmarlayayım size gelin.
Bak biz gelelim.
Buyurun. Ev yapımı ama.
<laughs> El yapımı.
O bir baklavadan değil. Onlar biz yemek.
Bir Sivas sofrası bayramda nasıl olur Kurban Bayramı'nda? Neler olur sofrada?
Et olur.
Sarması, tatlısı, etlisi.
Sivas'ın Kurban Bayramı sofrası yaprak sarması olur, et kavurması olur, et kızartması olur. Başka bir şey olmaz benim bildiğim.
Sadece bunlar mı?
Tabii canım.
Tatlı?
Tatlı şeker hastasıyım ya, aklıma gelmiyor benim. <laughs>
Herhalde.
Bir Sivaslı'nın Kurban Bayramı sofrası nasıl olur?
Tatlısıyla, türlüsüyle, sarmasıyla.
Hangi yemekler olur mesela? Bilmeyenler için.
Ya bizim gelenek göreneğimizde bayram birinci günü yaprak sarması soframızda olur.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Nasıl sarılır peki Sivaslı yaprak sarması bir Sivaslı olarak nasıl sararsınız?
Etini, bulgurunu, baharatını incecik kalem gibi sarar.
Yani genelde yaprak sarması, aşure ve tatlıyla genelde misafirlerimizi ağırlıyoruz. Yanında bir içecekle. Güzel geçiyor çok şükür ama piyasalar her zaman gibi pahalı.
Sizce efendim?
Bence de pahalı yani. Artık yaprak sarabilir miyiz, saramaz mıyız orası tartışılır. Sarmaya çalışacağız. Et bulamazsak zeytinyağıyla saracağız artık.
Ne kadar yaprak?
250.
Talep nasıl?
Talep güzel abla. Çok talep var.
Ramazan bayramına göre?
Orada güzel.
Güzel abla.
Ramazan bayramına göre?
Ramazan bayramına göre düşük.
Düşük mü?
Evet.
Neden sizce? Kurban olduğu için.
Fiyat biraz da illaki tabii ki kurbanda fark ediyor. Etkiliyor ister istemez.
Yaprak sarması olmaz olmaz.
Nasıl bir sofra hazırlamayı düşünüyorsunuz bayramda? Neler olacak?
Yaprağımız var, çorbamız var, aşure yaparız, tatlı yaparız, sütlü yaparız, her şeyi yaparız. Sivas yemeği işte baş sarmamız var, kıymamız olur, kavurmamız.
Evet.
Öyle işte. Bayram çorbamız.
Nasıl fiyatlar peki? Ne kadar alıyorsunuz? Yaprak ne kadar?
250. Pahalı ama ne yapacağım? O da kazanacak esnaf.
Ramazan'a göre nasıl?
Ramazan'da da aldıydım, 225 aldıydım, şimdi 225.
Yine aynı fiyat.
He.